Bu bölümde Gaziantep'te bir hastanedeki solunum cihazının patlaması sonucu çıkan yangınla ilgili bir haber okuyacağız. قتل تسعة أشخاص, dokuz kişi öldü. بعد انفجار جهاز تنفس صناعي, solunum cihazının patlaması sonrası. في مستشفى يعالج به مصابون بفيروس كورونا, koronavirüslü hastaların tedavi eden hastanede, Cenubi Türkiye, Türkiye'nin güneyinde. Türkiye'nin güneyinde koronavirüs hastalarını tedavi eden bir hastanede solunum cihazının patlaması sonucu dokuz kişi hayatını kaybetti. وأدى الانفجار إلى اشتعال النيران ve patlama alevlerin çıkmasına neden oldu. Fi kısmil inayetil faika, yoğun bakım ünitesinde. Fi müsteşfa Camiatu Sanko, Sanko Üniversite Hastanesi'nde. Fi Medineti Gaziantep, Gaziantep şehrinde. Patlama Gaziantep şehrindeki Sanko Üniversite Hastanesi'nin yoğun bakım ünitesinin alev almasına neden oldu. وَفَارَقَ أَحَدُ الضَّحَايَا الْحَيَاةِ ve yaralılardan biri hayatını kaybetti. اَثْنَاءَ نَقْلَهُ اِلَى الْمُسْتَشْفَى آخَرِ, diğer hastaneye nakli sırasında. Hastalardan biri başka bir hastaneye sevk edilirken hayatını kaybetti. وَلَمْ تَرُدْ أَنْبَاءُ ve bildirilmedi an isabet eyyü şahs fil hariq, yangında herhangi bir yaralanmanın olduğu, ellezî indela fî sa'ati sabahel bâkir, sabah erken saatlerde ortaya çıkan, ve temmet es-saytaratu aleyh ve kontrol altına alındı, fil hal, hemen. Sabah erken saatlerde çıkan yangında yaralanan olmadığı bildirildi ve yangın hemen kontrol altına alındı. Şimdi haberde geçen birkaç kelimenin anlamını öğrenelim. Cihaz teneffüs sınai, solunum cihazı. Kısmul inayetil faika, yoğun bakım ünitesi. Faraka el hayat, hayatını kaybetti. Saytara ala, kontrol altına aldı. Fil hal, hemen. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Şükran li müşahedetikum.